Merhaba arkadaşlar, şu anda Buhara'nın en sembolik yapılarından bir tanesi olan Kalan Minaresi'ne geldim. Burası Karahanlı hükümdarı Muhammed Arslan Han tarafından bin yüz yetmiş iki yılında yapılmış. Gördüğünüz gibi burası Kalan Camii oluyor. Burası da caminin minaresi oluyor. Bu görmüş olduğunuz minare yaklaşık kırk sekiz metre yüksekliğe sahip. Yukarıya doğru daralan bir kule şeklinde pişmiş tuğladan yapılmış. Meydanı göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Arkamda görmüş olduğunuz bu yapı ise Mir Arap Medresesi. Bu görmüş olduğunuz medrese de on altıncı yüzyılda inşa edilmiş. Buhara'ya gelirseniz mutlaka Kalan Minaresi kompleksini ziyaret edin. Hepinize Buhara'dan sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.